Havaya çıktım. Çocuklar, balon beni götürüyor. Çocuklar bana yardım edin. Çok güzel bir doğum günü oldu benim için. Ne kadar çok balon var burada. Doğum günüm için bir sürü balon getirmişsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi ki doğmuşum. Merhaba çocuklar. Beni tanıdınız mı? Ben Maşa. Ve bugün benim doğum günüm. Bakalım arkadaşlarım bana nasıl hediyeler aldılar. Çok sabırsızlanıyorum ama saat daha çok erken. Şimdi önce balıklarımı beslemem lazım. Hadi gidip balıklarımı besleyelim. Ay, bugün gerçekten çok güzel bir gün. Akvaryumda da balıklarım var. Oo, nasılsınız bugün balıklar? Size yem götürdüm. Yine her zamanki gibi yemlerinizi vereceğim. Beni bekleyin. Ay, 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 ay. Geldim. Çok heyecanlıyım. Hadi yemlerinizi bırakalım. Evet. Çok mu acıktınız? Bakın nasıl yiyorlar çocuklar, gördünüz mü? Çocuklar ne kadar güzel balıklarım var. Balıklarıma bakın. Timsahlarım bile var. Size göstereyim. Bu benim en sevdiğim timsahım. Aç ağzını bakayım. Suda ağzını açabiliyor çocuklar. Hop, balığı yakalama. Hayır. Balığımı niye yakaladın? Siz kardeşçe bunun içinde yaşıyorsunuz. Aa, kafam sıkıştı. Maşa beni kurtar Maşa, kafam sıkıştı. Bırak onu, bırak bırak. Aa, aa. Ay, kurtuldum ben. Şöyle derinlere ineyim de beni yakalamasınlar. Başka neler var çocuklar, bakın. Burada bir balina var. Şimdi balinamız su fışkırtacak. Hazır mısınız? Şöyle bakın. Bakın şimdi. Bakın şimdi balinamız su fışkırtacak. Oo! Gördünüz mü? Su fışkırtabiliyor. Ve burada bir tane daha balinamız var. Hadi sen de su fışkırtsana balinacık. Kapatalım. Ve bakın. Oo, üstten su çıkıyor bastırınca. Çok güzel. Benim balıklarım çok güzel. Sizi de seviyorum çocuklar. Hadi yüzmeye devam edin içinde. Aa! Çocuklar gördüğünüz gibi bu da bir Kurbağa. Merhaba kurbağacık. Mutlu musun akvaryumumda? Benim balıklarım bunlar çocuklar. Balıklarımı gördünüz mü? İçinde deniz yıldızım bile var. Ve bir tane daha timsahım var. Sen niye altlara indin timsah? Sen derinlerde ne arıyorsun? Oo, çok korkunç. Oo, merhaba, merhaba. Başka neler var? Ve deniz kaplumbağa var. Merhaba kaplumbağacık. Çocuklar, ben akvaryumumu çok seviyorum. Sizin de böyle bir akvaryumunuz var mı evinizde? Balık beslemek çok eğlenceli. Akşam oldu. Kimse gelmedi. Çok mutsuzum. Balıklarımla baş başa kaldım. Sadece balıklar doğum günümü kutladı. Olamaz. Kızlar, Maşa çok üzgün. Maşa'nın bizden haberi yok. Kenarda ağlıyor. Doğum günü pastasını da getirdik. Ve burada balonu var. Maşa'nın pastasına bakın, ne kadar güzel bir pastası var. Biz burada Maşa'yı bekliyoruz. Bakalım bizi görünce ne yapacak? Aa, bu sesler de ne? İnanmıyorum. Arkadaşlarım gelmiş ve bana pasta getirmişler ve balonları da var. İnanmıyorum çocuklar. Bana pasta ve balon mu getirdiniz? Harikasınız. Çok mutluyum. Teşekkür ederim. Vera, Maviş. Lidya, Maviş, Vera. Çok teşekkür ederim. Pastama bayıldım. İyi ki doğdun Maşa. Mutlu yıllar. İyi ki doğdun Maşa. İyi ki doğdun Maşa. Teşekkür ederim. Çok mutluyum. Pastam da harika görünüyor. Biraz yemek istiyorum. Harika.
Önce
Mumu üflemem lazım sanırım. İyi ki doğdum ben. Teşekkürler çocuklar. Pastam da çok güzelmiş. Bayıldım bu pastaya. Çok mutlu oldum. Bu pastanın tadı da çok güzelmiş. Hadi beraber yiyelim çocuklar. Ben yemeye başladım bile. Aa, çocuklar. Balonun ipi saçıma takılmış. Hadi yardım edin. Aa, olamaz. Balon havaya kalkmaya başladı. Çocuklar, çocuklar balon beni yukarıya doğru havaya çıktım. Çocuklar balon beni götürüyor. Çocuklar bana yardım edin. Balon beni götürüyor. Aa, geziyorum. Aa, çok yukarıya çıkıyorum ben. Yüksekten çok korkarım. Balon beni uçuruyor çocuklar. Maşa, ne yapacağız? Maşa'yı kurtarmamız lazım çocuklar. Çocuklar bana yardım edin. Çocuklar balon beni uçurdu. Çok yükseklere çıkıyorum. Yükseklik korkum var.
Çocuklar bana yardım edin. Uçuyorum. Aa, düşeceğim şimdi. Balon patlarsa yere düşerim ben. Bana yardım edin. Çocuklar. Aa, geziyorum her yeri. Ay, akvaryumun içine düşmesem bari. Akvaryumun içine mi düşeceğim yoksa? Kıyafetlerim ıslanacak. Aa, hayır. Akvaryumun içine düşmemem lazım. Beni kurtarın çocuklar. Beni kurtarın çocuklar. Akvaryuma düşeceğim sanki.
Korkma, birazdan havası iner ve yavaşça yere düşersin. Biz de o sırada pastalarımızı yiyelim.
Maviş sen de ne kadar serin kanlıymışsın. Maşa uçuyorum diyor.
Şey olmaz kızlar, bana şu bonibonlardan verin de yiyeyim. Tadı çok güzel görünüyor. Harikaymış.
Maşa havada asılı kaldı kızlar. Maşa havada asılı kaldı. Nasıl kurtaracağız? Doğru mu söylüyorsun Maviş? Ben şimdi birazdan inecek miyim? Doğru mu söylüyorsun Maviş? Ben birazdan inecek miyim? Ay sallanıyor, çok korktum. Balon sallanmaya başladı, düşeceğim. Ay balonun havası azaldı sanki, doğru söylüyorsun Maviş. Ay sallanıyorum. Havada düşeceğim şimdi. Aa! Ay yavaş yavaş iniyorum. Balonun havası azaldı galiba. Aa! Aa! Düştüm. Ah! Ah, düştüm çocuklar.
Sen doğru söylüyormuşsun. Balonun havası inince ben de yere düştüm yavaşça. Bugün çok güzel bir doğum günü oldu. Teşekkür ederim çocuklar. Hadi yiyelim artık şu pastayı, çok acıktım. Tamam Maviş, sen de ya çok abarttın. İşin gücün pasta yemek. Evet, Vera doğru söylüyor. İşin gücün yemek yemek senin. Zaten tombiş tombiş olmuş yanakların. Hala pasta peşindesin.
Ay kızlar, ben şoktan çıkamadım. Kafam böyle havada kaldı. <laughs>
Hadi arkadaşlar, pastamı yiyelim artık. Bugün benim doğum günüm. İyi ki doğmuşum. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum, iyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum. Dostlarımla beraber.
Balonlarıma bakın çocuklar. Resmen balonların altında kaldık. O kadar çok balon getirmişsiniz ki. Teşekkür ederim. Oo, saymakla bitmez ne kadar çok balon var burada. Çok güzel bir doğum günü oldu benim için. Ne kadar çok balon var burada. Doğum günüm için bir sürü balon getirmişsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi ki doğmuşum.